Evet değerli Tercüman T V izleyicileri, Nizip Belediye Başkanı'nın talimatıyla yirmi altı mahallemize mas-, ücretsiz maske dağıtımı başlamıştır. Toplamda şu ana kadar on bin tane maske dağıtımı yapılmıştır ve maske dağıtımlarımız devam ediyor Nizip personelleriyle. Evet, şu anda mahalle mahalle maske dağıtımı devam ediyor.
İyi günler. Evde kalıyorsunuz, kuralları işten çıkarmıyorsunuz. Kurallara uyuyorsunuz.
Evet, Karşıyaka Mahallesi'ndeyiz. Ablacığım, e, Nizip Belediye'mizin ücretsiz maske dağıtımını nasıl buluyorsunuz?
Memnunuz.
Memnun musunuz? Evet. Biz teşekkür ederiz. İyi günler. Evet, Karşıyaka'dayız şu anda. Evet, e, Nizip personelleriyle eşliğinde ücretsiz e, maske dağıtımı devam ediyor. Şöyle. Evet. Evet, e, şu anda Karşıyaka Mahallesi'ndeyiz. Aldığımız bilgilere göre e, on bin tane maske ürün dağıtımı e, dağıtıldı ve devam ediyor. E, tek tek kapılar çalarak Nizip halkına maske, maskeler veriliyor. Evet, Nizip Belediye Başkanımız Mehmet. Evet, nasıl, e, nasıl buldunuz maske dağıtımını? Nizip Belediye Başkanımız.
Vallahi şu bir şey. Muhtara sordum.
Evet.
O da söyledi.
Evet. E, memnun musun maskelerden?
Vallahi daha yeni kullanıyorum.
Evet. Tamam, teşekkür ederiz. İyi günler.
Bizim Karşıyaka Mahallesi'nde.
Evet. Karşıyaka Mahallesi'ndeyiz.
Bir tercüman da
Nizip Tercüman T V e, çekimlere devam ediyor. Nizip Belediye Başkanı Mehmet Sarı'ya böyle güzel hizmetlerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Evet, Nizip personelleri eşliğinde maske dağıtımı devam ediyor. Evet, e, duygularınızı alabiliriz, düşüncelerinizi. Maske ücretsiz dağıtılıyor.
Teşekkür ediyoruz belediyemize.
Evet. Evet, biz teşekkür ederiz. Sizin de düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Belediye başkanına teşekkür ederiz. Maske dağıttığı için çok sağ olun. Teşekkür ederiz.
Sağ olun, sağ olun, iyi günler. Evet. Evet. Ablacığım, ücretsiz maske dağıtıyor Nizip Belediye Başkanımıza. Nasıl, neler düşünüyorsunuz? Memnun musunuz? Nizip Belediye Başkanı. Teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz. İyi günler. Şöyle devam ediyor maskelerimiz dağıtılmaya.
Evet, yoğun bir talep var maske, e, maskede.
Gece uzat. Bak gece evde oturayım.
Evet. Evet, e, sokak sokak geziyor. Nizip Belediye Başkanımızın da talimatıyla ücretsiz maske dağıtımlarını.
Fatma uzat mikrofonu.
Ablacığım, e, e, düşüncelerinizi alabilir miyiz? Ücretsiz maske dağıtılıyor. Ha, evdesiniz kendi. Evet. Tamam, iyi günler. Evet, Nizip personelleri eşliğinde ücretsiz sabun dağıtılıyor. Ay şey, maske dağıtılıyor, pardon.
Karşıyaka mahallesinde siz.
Evet. Evet. Şu Karşıyaka Mahallesi'ndeyiz.
Fatma öyle gel. Gel, gel, gel. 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 Girsin girsin. Şeye girmez.
Evet, Karşıyaka Mahallesi'ndeyiz. Şu ana kadar on bin, on bini geçti maske dağıtımı. Evet, Nizip Belediye Başkanımızın talimatıyla. Evet, Nizip personeli eşliğinde ücretsiz maske dağıtımı devam ediyor.
Ama çocuklar uymuyor.
Evet, Karşıyaka'da hiçbir çocuk gerçekten e, kurallara uymuyor ve yirmi yaş altısınız. Bence evlerinizde olmalısınız.
Heh.
Sağlığımız açısından. Evet, evlerinize gidin. Şey yapmayın dışarıda çok gezmeyin.
Burada yapıyor.
Biraz gerçekten kalabalık bir e, mahalle. Evet. Fazla kurallara uymuyorlar galiba.
Mikrofonu uzat hanıma şey.
Kimse
Ha?
Evet, Nizip personellerimiz eşliğinde ücretsiz maske dağıtımı devam ediyor. Ee, peki e, halk e, maske dağıtımında memnun mu?
Çok memnun efendim.
Oldu. Kolay gelsin.
Belediye başkanımıza hep saygılarını sunuyorlar.
Maskeni tak. Ama evden çıkma bakayım sen.
Evet.
Böyle bir e, şeyden dolayı,
Anladım.
Hizmet verdiler.
hizmetten dolayı teşekkürlerini
Evet.
Tamam ama maskeni tak öyle git.
sunuyorlar. Biz de sunuyoruz efendim.
Ha, maskeni tak öyle git.
Biz de çok teşekkür ederiz. Sizlere kolay gelsin diliyoruz.
Sağ olun.
Evet.
Bir ablamız almış eline. Sor bakalım.
Evet. Ablacığım, görüşlerinizi, düşüncelerinizi alabilir miyiz? Nizip Belediye Başkanımız ücretsiz maske dağıtımı yapıyor.
Vallahi biz ne diyebiliriz yani? Evet, çok zor durumdayız.
Evet.
Yani bu, bu kor- korona bizi çok zor duruma koydu.
Evet. Ekonomik olarak.
Evet.
Biz e, yedi kişiyiz. Eşim hurdacılık yapıyordu. Onu da çıkamıyor, yasaklandı. E ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Evet. Buradan e, hanımefendi yetkili kurumlara sesleniyor.
Evet.
Evet.
Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Çok zor durumdayız yani. Yani madem çalışmayın diyorlar, iş yapmayın diyorlar, e, bir yardım etsinler bari. Hı?
Evet.
Yani bu üç ay böyle sürecek diyorlar ama üç ay boyunca biz bak yedi kişiyiz.
Evet.
Bu evin içinde ya nasıl var? Borç var, kredi var.
Doğru.
Ne yapacağımızı bilmiyoruz yani.
Eminim yetkili kurumlar sesinizi duymuştur. Size e, bence yardım edeceklerini düşünüyorum.
İnşallah. İnşallah.
Evet, evet, teşekkür ediyoruz.
İnşallah.
İyi günler.
Bir şey değil. Size de teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın.
Güle güle.
Evet. Evet, sokak sokak geziyoruz. Karşıyaka Mahallesi'ndeyiz şu anda. Ücretsiz e, maske dağıtımlarımız devam ediyor ve Nizip personelleri eşliğinde. Evet, halk gerçekten yoğun bir e, talep var maske konusunda. Yani bu konuda e, memnun olduklarını, Nizip Belediye Başkanı'na teşekkür ettiklerini dile getiriyorlar.
Millet halk ilgi gösteriyor mu? Millet ilgi gösteriyor mu halk?
Evet, e, ilgi gösteriyor mu halk maske konusunda?
Evet. Evet, halk maske konusunda çok ilgi gösteriyor. Maskeler takmalarını arz ediyoruz biz kendilerine.
Evet, bu kadar. Teşekkür ediyoruz. Sizlere kolay gelsin.
Ama çocuklar kurallara uymuyor.
Evet, gerçekten Karşıyaka Mahallesi'ndeki hiçbir çocuk gerçekten kurallara uymuyor. Ve gerçekten mahallede e, olduğundan fazlasıyla çocuklar var. Bu sağlıkları açısından gerçekten e, riskli olduğunu düşünüyorum. Ki yirmi yaş altı. Bence e, aileleri bu konusunda bir hassasiyet göstermelerini e, istiyorum. Evet. Evet. Maske, maske dağıtımlarımız devam ediyor. Yalnız köpek var orada. <laughs> Köpek var orada. Evet, Karşıyaka'nın durumu. Evet, Karşıyaka'nın tam bir köy havası.
Maskesiz kalmasın diye. yirmi altı.
Evet, evet, Karşıyaka Mahallesi de e, maskesiz kalmasın diye e, Nizip Belediye Başkanımızın talimatıyla yirmi altı mahallemizde ücretsiz e, maske dağıtımı devam ediyor. Toplamda şu ana kadar on bini geçmiş e, durumda maske de, e, dağıtımlarımız ve devam ediyor. Evet, mesafeyi koruyalım çocuklar. Evet. Biz belediye personeli.
Gel.
Hı?
Evet. Karşıyaka Mahallesi'ndeyiz. Ee, ücretsiz maske dağıtımı devam ediyor.
Cumhurbaşkanı genelgesinden dolayı
Evet. Cumhurbaşkanımızın son genelgesine Nizip Belediye Başkanımız Mehmet Sarı da uydu. Ee, Nizip'te toplam yirmi altı mahallede e, maske dağıtımı e, devam ediyor. Evet. Yoğun bir talep var maske konusunda.
büyükler uyuyor ama küçükler uyumuyor.
Aynen, gerçekten e, yoğun olarak e, e, büyük büyüklerden çok çocukları burada gördük. E, buraya da e, yetkili kurumlarımız gelip bir e, göz atmalarını rica ediyoruz. Hiçbir çocuk kurallara uymuyor. Hepsi dışarıdalar. Etrafımızda olduğunca fazla çocuk var.
Hı.
Evet. Evet, biz Nizip Belediye Başkanımız Mehmet Sarı'ya böyle e, güzel hizmet verdiği için çok teşekkür ederiz. E, maske dağıtımlarımız devam edecek.